Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir G T A beş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Mervancım.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda YouTube dünyasının kaçak adamı Mervan var. <laughs>
<laughs> Vallahi.
Ee, Mervan'la iki aydır video çekeceğiz beyler ama ortalıkta yok. Benim kanalı bırakın, kendi kanalında bile ortalıkta yok.
<laughs> Ya deme öyle, üzülüyorum ya.
<laughs> Ama geri döndü, geri bulduk onu.
<laughs>
Ee, arkadaşlar Mervan'ın da kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın. Ee, P S FIFA videoları falan yine bol bol gelmeye devam edecek.
Eyvallah.
Zaten gördüğünüz gibi level yüz otuz sekiz G T A'nın da efendisi darmaduman edecek beni.
<laughs> Hadi bakalım göreceğiz.
Ee, beyler şeyde Powerplay'de kapışma yapacağız Mervan'la. Bakalım neler olacak. Hasan abi yenmiştim. Bakalım Mervan'la ne yapacağız.
Ha. Bu arada ilk kez oynuyorum. Bir bakalım neymiş, neyin nesiymiş. İlk kez oynayacağım.
Aynen. Kanka senin alışık olduğun şeydir zaten.
Bir roundmuş sadece, yirmi beş kilodan kazanıyor herhalde.
Hani yirmi beş kill zaten olmuyor da bir round e, iki tane map ekledim yeter.
Hmm.
Dur ne yapalım, spor mu takılalım? Heh. Munchie söyleyeyim ben. <laughs>
Ben, ben garip bir şey oldum. <laughs>
Tamamdır. Ready to play diyoruz ve bakalım. Tek round arkadaşlar, tek map, tek round ve bu çılgın kapışma başlıyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kanka bak, e, kartta özel şeyler var. Onlar sana yardımcı ediyor. Hedef birbirimizi öldürmek.
Nasıl kullanıyoruz peki onları?
Üzerine gidip alıyorsun. Aha. Bak ben aldım şimdi bir tane.
Ha.
Her yeri bulanık göreceksin sen.
Aa evet. Ben de aldım bir şey.
<laughs> Aha ben de her yeri bulanık görüyorum. Anne nerede lan? Ono. Vay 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 vay, adam oyunun ustası, bulanık görse bile alıyor beni.
Hadi bakalım.
Nerede ya? Aha. Aha orada.
Ah.
O bitti benim kele şükür. Aa!
Aa.
<laughs> Vay yavrum vay. Vay yavrum vay.
<laughs> E ne oldu şimdi? Ha bir daha doğdum şu an.
bir sıfır kanka, bir sıfır öndesin. Oha ne ara ne ara buldun beni?
<laughs>
Kardeş ne ara buldun beni ya?
Neredesin?
Aha neler o? Dur bakalım.
Ah gördüm.
Şuradan şöyle bir yapıştıralım. Adam adam ooo.
Oo. <laughs> Ümit ya zorla beni hadi ya.
Pustu oraya, dağıtıyor bizi ya.
Aha.
Aman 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 aman, hadi oğlum çabuk çabuk çabuk. Aa! Geliyorum kanka.
Ne yaptın ya?
Bitti sen.
Oh oh oh.
Al bakalım sana.
<laughs>
Onu alamadım lan. <laughs> Al bakalım, al al.
Hayır ya ulan ya. <laughs>
Al şunu bakalım, al. Evet.
Ya hayır ya.
Kaçak adamı arıyoruz. Sen nerelerdesin YouTube'da kanka? Geliyorum.
Aa geliyor, aa geliyor.
Allah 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 Allah.
Hayır.
<laughs> Nereye, o bir defa olur, o bir defa olur.
Hayır ya. <laughs> Bu ne ya?
<laughs> Bak kanka, kartla ara sıra çıkıyor, iyi bakar ol onlara ha.
Ya. Tamam.
Doldu süresi, aha.
Ya gene mi?
Şimdi bir de seni bulanık gördürelim. Aha orada. Oo!
Aa.
Oo, headshot mu?
Headshot. <laughs> Aha.
Arkadaş adam bulanık gördüğü halde headshot verdi ya. Aha orada kurt adam çıkmış. Çabuk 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 çabuk.
Hayır hayır, nerede nerede? Hayır hayır hayır.
Çabuk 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 çabuk.
Kaç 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 kaç.
Kanka geliyorum kanka. <laughs>
Gelme gelme gelme.
Evet, nerede bizim İstanbul kaçağı? Aha.
Gelme.
<laughs> Oha!
Bum. <laughs> Sürpriz bıraktım sana.
Oha! Adam kamikaze yaptı.
Sana bir sürpriz bıraktım ama.
Geliyorum. Demek beni headshotlarsın he?
Nereden geliyorsun? Ha.
Demek beni headshotlarsın he? Al bakayım şunu.
Hayır.
Oha!
Hayır.
Arkadaş bu ne lan?
Al sana. Al sana.
Oh hele şükür.
Ya. <laughs>
<laughs> Aa süresi doldu, olamaz.
Hayır ya. Of. Dur.
Evet, nerede bizimki? Aha orada.
Ah yanlış silah, yanlış silah. Kaç kaç kaç.
Evet kanka. Hadi oğlum bir headshot da sen ver artık be.
Hayır hayır hayır.
Yazıklar olsun ya.
Hayır.
Hadi lan artık.
Hayır ölmeyeceğim.
Aa yapma be adam lan.
<laughs>
Nasıl alıyor abi, nasıl alıyor?
Nerede?
Oo olamaz. Ağır çekim yaptı ama uzaktayım.
Gel bak. Yiyorsun.
Oha! Sniper mı aldın lan?
Ya hayır.
Vay ayım vay, vay ayım vay. Dur şimdi ben sana öyle bir efekt vereceğim ki.
Hayır hayır, o ne? O ne? O ne?
Al bakalım.
Hayır. Aa çok kötü. Nereden geliyorsun? Ya. <laughs>
Oo, bir headshot da biz verelim artık.
Ya hayır. Aa mouse çok kötü. Mouse çok kötü.
Çok güzel.
Help. Help.
Evet, nerede bizimki?
Oh, oh.
Aha doldu süresi, olamaz. Headshot yemeden şunu bir alalım.
Ya gene mi ya?
<laughs> Kanka bu işin bu, bu işin olayı bu.
Ya hayır, kaç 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 kaç.
Yerdekileri takip edeceksin. Aha. Abi adam adam gözü görmediği halde alıyor bizi ya.
Hop.
Oo!
Aa!
Yok abi, ben şimdi bir kurt adam bulayım da. <laughs> Bakayım çıkmış mı?
<laughs>
Aha. Koş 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 koş.
Gel bakalım.
Koş. Oo, o da aldı.
Gel bakalım.
Ama ben de aldım. Gel bakalım.
Oo.
Hangi beast kapışacak? Gel buraya. Al bakalım. Aa, olamaz be.
Aa!
İnanmıyorum ya.
Adam bizi aldı ya. Aha. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel. Gel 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 kaçma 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 kaçma.
Kaç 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 kaç.
Nereye kaçıyorsun? Ha, ha, nereye kaçıyorsun?
Çık oğlum çık. Çık oha.
Of çok uçtum.
Oğlum zıplayab nasıl zıpladın lan öyle?
<laughs>
Ama aa, yapma be.
Sana.
Tam da süresi dolmuştu ya.
<laughs>
Ulan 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 ulan. Aha.
Beni görebiliyor musun Ümit?
Aha göremiyorum. O yüzden saklandım buraya.
Ümit! Hayır gel buraya.
Hadi oğlum şu süre niye dolmuyor?
Acaba atabildim mi?
Heh.
Ya.
Kaç oğlum kaç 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 kaç.
Aa, ölmedi ya.
Evet abi nerede? Oo, nasıl da bekliyor orada.
Aa, hadi.
Yavaş sık yavaş sık.
<laughs> Hayır.
Hadi oğlum ver artık bir headshot ya.
<laughs>
İnanmıyorum ya, böyle bir şey yok abi.
Aa,
Adam bizi paramparça ediyor, bir headshot veremedik ya.
Hasan abi yenmek kolay.
Aynen ha.
<laughs> Neredesin? Göster kendini. Hadi ama.
Hadi oğlum bir beast ver.
Ya hayır ya.
Aa güzel güzel. Bu da güzel. Bak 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 nasıl da sniper'la bekliyor orada.
Ya ama masum ters. Hayır. Hayır.
Hadi artık be. Oha ya.
Oo! <laughs>
Yazıklar olsun abi. Adamın mouse'u ters olduğu halde yedi bizi.
Abi. <laughs> Gel gel geliyorum lan. Gel lan buraya. Aha. Aha.
Hadi oğlum bu sefer.
Ya ya.
Oha.
<laughs>
<laughs> Aynı anda. Ama olamaz ya.
Ya ulan ya.
Benim beast gitti.
Benimki de gitti. Hadi bakalım.
Tam da sen, sen iyisin yine.
Al sana.
Olamaz. Olamaz.
Neredesin neredesin? Aha.
Ben de hemen bir şunu alayım. Nerede lan?
Ya gene mi?
Göremiyorum lan. Hah.
Hayır.
Hadi artık lan bir defa da sen öldür ya.
Oh, oh, oh.
Oh shit.
Hadi.
Hadi be arkadaş, böyle bir şey yok ya.
Hadi. <laughs> Aa,
Abi adam bizi adam bizi her türlü alıyor ya.
hadi bakalım sana ne verecek? Aha. Nasıl hissediyorsun kardeş?
Hayır.
Lan reload yapıyor manyak ya.
<laughs>
Ya oğlum bu kadar hasta bir adam olamaz ya. Gitmiş orada reload yapıyor, ağzını kırdım. Hadi bakalım yapıştır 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 yapıştır. Hadi oğlum hadi artık bir kill alalım ya.
Nerede? Gene mi kör oldum ya? Göremiyorum ya.
Artık bir kill alalım ya, yeter.
Nereden geliyorsun?
Dur bakalım nerede o? Aha.
Göremiyorum ki.
Abi adam göremediği halde yiyor bizi. Oo, aradan maradan sıkıyor.
<laughs> Dur dur. Ne oldu şimdi sana?
Ee, yine göremiyorum.
Ya gene mi?
Neredesin lan?
Göremiyorum. Mouse'um ters. Oh.
Abi ömrümü sıktım, yok alamıyorum.
Abi mouse'um ters şu an.
Hadi be, bir de beast mi?
<laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ümit. Ümit.
Nasıl da koşa koşa geliyor.
Hayır.
Kaç oğlum kaç.
Ümit gel buraya.
Kaç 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 kaç. Çık lan!
Ya yeter.
Çık lan!
Al sana.
Aa!
<laughs>
<laughs> Olamaz ya.
Hadi, hadi lan azıcık daha öldüreyim. Nerede olacak? Ya sürem bitti ya.
Böyle bir şey yok abi. Paramparça olduk.
Neredesin? Aha.
Lan nereden gördün beni?
<laughs> Radardan. Hayır. Oh, oh, kaç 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 kaç. Hayır. Oo, çok korktum.
Dur bakalım dur. Dur seni şöyle bir kör edelim de.
Ya nasıl ölmezsin? Ha.
Lan! Oğlum sendeki silah ne lan böyle?
<laughs>
Arkadaş adamda bir silah var. E ama yeter artık ha.
Ümit. <laughs> Ümit.
Gelme lan.
Al sana.
Oh!
<laughs>
<laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Aa, süre bitiyor. Son beş saniye. Ve üç, iki, bir.
Bit süre bit.
Bu.
Oh!
<laughs>
<laughs> Adam epik bir şekilde bitirdi bizi ya.
Son saniyede bir tane daha vurdum. Aa.
Eee level yüz seksen üçün hakkını veriyorsun. <laughs>
<laughs> yüz otuz sekiz ya.
Biz daha yüz, biz daha on dörtlerdeyiz.
<laughs> Vallahi Ümit eğlendim ya.
Vay be, dur bakalım dur. Şimdi ikinci turda biz seni dağıtayım bir.
Vay diyorsun.
on yediye altı yuu.
Sen Hasan abiyi kaçı kaç yapmıştın?
Yakın oynuyorduk ya, on altı falan.
Aa, bakalım bu kaç olacak.
Vay be, vay be.
Paramparça etti adam bizi. Evet beyler, ikinci tura geçiyoruz. Yepyeni bir map'te bir roundluk daha. Bakalım neler olacak. Arkadaş adam bizi paramparça etti ya.
<laughs> Haydi bakalım. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum vallahi. Lan oğlum bir sıkma, bir dur lan.
Hayır Ümit. Gitme oraya.
Aa!
<laughs> Ben alacağım onu.
<laughs> Oğlum sana almak yasak o, sen çok iyi oynuyorsun.
<laughs> Vallahi gidiyorum şu an. Bu.
Ya haksızlık ya, yazıklar olsun. İnsan kankasını dağıtıyor, bir de onu almaz bari.
Ya şey nasıldı? Ha, Ümit beni görüyor musun?
Yok. Oha oğlum, bir de görünmez oldun.
Evet. Hadi ya, ağır çekim olmaz.
Hadi oğlum dol artık şu kurt süresi.
Tamam.
Anne, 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 hiçbir şey görmüyorum.
Ümit gel buraya. Al sana.
Aa!
Hayır, hayır.
Oh, bitti süre.
Hayır.
Süper.
Ümit.
Lan, lan ne dur lan.
<laughs> Arkandaydım.
<laughs> Ulan.
Ya, görünmez oldum da geldim. <laughs>
Oğlum sana kurt adam yasak.
Aa.
Sana kurt adam yasak, sen çok iyi oynuyorsun.
<laughs> Ya gene mi körüm ya?
Evet ya, bir de biz alalım artık hadi ya. Aha.
Hayır hayır hayır.
Yok abi, adam ölmüyor ya.
<laughs> Ümit dörtte sıfır ya, hadi ya.
Oğlum böyle bir şey olamaz.
FIFA'da bu kadar kaybetmedin mi kardeşim ya?
FIFA'da bunun intikamını alırım biliyorsun.
<laughs> Ya ama olmaz şimdi öyle.
FIFA'da bunun intikamını çok kötü alırım. Hele şükür ya.
Eyvah.
Bak.
Eyvah.
Ayda yılda bir bir şey aldık, adam ne yaptı ya?
<laughs> Evet. Gelme.
Yapıştır oğlum, yapıştır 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 yapıştır. O değil de sen bunu nasıl görünmez yapıyorsun?
Gelme. Söyleyeyim mi? Hayır kaç. Gelme.
Ben bunun zıplaması şeyini bile bilmiyorum.
Sağ klikle E'ye basıyorsun.
Dur bakalım dur. Allah'ım ilk puanımızı alalım ya.
Ah! Ya nasıl vurdu öyle, uçtum ya. Ümit ya. Yapılır mı bu ona?
Oğlum sıfır çektin lan, sıfır çektirdin.
<laughs>
Karizmamız yer... Hasan abiyle yaptığım karizmayı yerle bir ettin. Aha bak yine.
Ya Hasan abi de zavallım.
Ben de kendimi iyi oynuyor sanıyorum.
<laughs> Ya estağfurullah, iyi oynuyorsundur da şimdi azıcık Zlatan İbrahimovic gibi egoistlik yapabilirim.
Bak nasıl sıkıyor. Nerede lan? Ha. Hadi be.
<laughs> Yok.
Vuramadım mı la? Puh.
Yok şimdi kaç. Kaç kaç kaç. Al şunu hop çat.
Olamaz.
Ümit neredesin Ümit? Aa.
Aynısını ben de aldım kanka.
Gel bakalım.
Bak bak nasıl da bekliyor hadi.
<laughs>
Lan hiçbir şey görmüyorum lan. Ağaç çıktı önüme.
Ağzın içine girdin. <laughs> Abi niye ağzın içine girdin?
Ha.
Hayır hayır alma sen. Hayır Ümit.
Evet oradan nasıl da geliyor. Lan!
<laughs>
Oğlum sen sana yasak demiştik.
Özür dilerim. Hiç.
Sana kurt adam yazık demiştik. Yazıklar olsun.
Özür dilerim Ümit.
Bak nasıl da geliyor, görünmez görünmez. Oğlum vur. Ayıp oluyor bak, ayıp oluyor, vurma.
Ümit merhaba. Ümit vuramıyorum.
Burada bir yerde diyor. Aha, vay hain vay.
<laughs> Ya Matrix gibiyim ya.
So adam coşturdu ya, oyunun hakkını nasıl da veriyor. Bak sana kurt adam almak yasak. Ona göre.
Ya. Ya.
Bak bak sniper'la nasıl bekliyor.
Hayır.
Geliyorum kardeş.
Ümit gelme. Ümit gelme, Ümit gelme, Ümit gelme. Ümit. Help.
Gelmiyorum zaten, merak etme.
Gö- görüyorum hepten seni.
He vay hadi.
<laughs> Ümit gelme Ümit.
Nasıl da bakıyor oradan.
Kaç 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 Mervan kaç Mervan kaç. Kaç Mervan. Kaç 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 kaç. Hayır Ümit. Ümit. Hayır.
Kanka al bakalım şunu artık, bir puan da biz yapalım, yeter.
<laughs>
Yeter ya, yeter ya.
Yeter kör olsan.
Anam.
Hayır öbür kurtarma. Yeter. Ümit yeter.
Hadi oğlum çık şuraya.
Ümit lütfen.
Aha. Kanka yeter artık, bir iki sayı yapalım. Karizmamızı yerle bir ettin.
Gelme.
Al bakayım şunu.
Neredesin ya?
<laughs>
<laughs> Ya göremedim ya.
İşte bu be, oh be. Biraz toparlandık ya adama ceza meza vere vere.
Tamam. Bir şey. Merhaba.
Vay vay lan oğlum, böyle bir şey yok ya. Abi ben ben bir sniper atana kadar adam beni ne hale getirdi ya.
<laughs> Bak senin için şeyleri de almıyorum ha.
Abi var ya, ben bir sniper atana kadar adam beni pş, roket atarla vurdu. Lan çık şuradan ha. Aha.
Neredesin?
Aha da. Hadi oğlum vurulmadan.
Hayır hayır hayır.
İşte bu be. Artık bir şey... Abi adamdaki silaha bak.
Gelme. Gelme.
Al bakalım.
Ya of ya.
Oh be. Oh be. Yüz yılda bir.
Ya of.
Al sana.
Evet, neredesin kanka? Neredesin kanka? Şu sü- şu süre...
Tam önünde. Ama bir dakika, senin sürenin dolması lazımdı. Hayır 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 hayır.
Al bakalım.
<laughs> Hayır ya.
İşte bu, işte bu.
Ya senin süren nasıl dolmaz? Gel buraya gel.
Ne nerelerdesin yine be Flash.
Ya tüh ya. Ama benim.
İyi bari ya. İyi bari son anlarda biraz <laughs> toparladık sana biraz şey yaparak.
<laughs>
Yasak masak bir şeyler vererek. Vay be beyler, işte görüyorsunuz. Gerçek G T A'cı böyle olur.
Yok estağfurullah ya. Ya
Adam bizi paramparça etti. Lan sniper'la vurana kadar adam beni roket atarla aldı ya.
ben aylardır oynamıyorum G T A ya.
Üf. on üçe beş, o beş de şeyle, kurt adam olarak.
<laughs>
<laughs> Ama sende bir silah vardı, o silah ne olduğunu çözemedim. Bir vuruşta headshot alıyordun ha.
Ha şey var. Bir tane yerden silah buldum, onun mermisi bitmedi.
Vay arkadaş ya. Böyle bir şey yok.
Vallahi.
Evet Mervancım, e, çok çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben de çok teşekkür ederim davet
E, müthiş eğlendik, mükemmeldi.
Aynen.
Bize bir gerçek G T A nasıl oynanır <laughs> göstermiş oldun.
Estağfurullah ya. <laughs>
Arkadaşlar Mervan'la yine G T A beş, FIFA, P E S videoları bol bol gelecek. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, onunla da videolar çek, yani onun kanalında da videolar gelecek. Ee, Mervan'a çok teşekkür ediyorum hepinizin adına. Beğeni patlaması yapın.
Ben de çok
Yorumlarınızı yazın. Kanka bir veda et istersen.
çok teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için izleyen herkese teşekkürler. Abone olmayı unutmayın Ümidi de. Kendinize iyi bakın diyorum ben. Teşekkür ederim.
Evet beyler, izlediğiniz için elinize sağlık. Beğeni patlaması yapın daha fazlası için, yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Man. Pişt.